Günaydın bir tanem. Erkencisiniz.
Günaydın. Güneşle biraz yürüyeceğiz. Ona söz verdim, onun istediği çöreklerden alacağım.
İyi yapmışsın.
İyi misin?
Değilim. Bir tanem günaydın. Ne güzel düşünmüşsünüz ya çörekleri. Mis gibi üf. Ben gidiyorum. İyi bakın kendinize.
Dikkat et.
Siz de. Günün çok güzel geçsin, tamam?
Bay bay. Hadi hazırlan. Ne oldu? Resim defterin mi yok güzelim? Hay Allah, konakta unuttuk herhalde. Güzelim, bak bakayım bana. Tamam, konağa uğrar alırız. Hadi gidelim. Gülümse bakayım. Gel. Hı. Hı.
Aa Dila?
Konuşmazsam çıldıracağım Sude.
Bir, bir sakin ol, ne oluyor?
Ya sabaha kadar gözüme uyku girmedi.
Tamam, bir sakin ol. Şöyle bir oturur musun? Tamam hadi sakince anlat. Dinliyorum.
Annem eve geri döndü. Bu sefer de abimler gitti. Ya tuhaf bir şeyler oluyor Sude, ben anlayamıyorum. Düşünüyorum düşünüyorum işin içinden çıkamıyorum.
Yani abine kızma bence, gider tabii. Sonuçta annen yıllarca Cemil Bey'in onun gerçek babası olmadığını saklamış.
Ne diyorsun sen ya? Ne alaka?
Ee, bunu öğrenmemen gerekiyordu. Ee, evet ama... Evet. Yani babam Fırat'ın babası değil.
Sude ne alaka, bunu sen nereden biliyorsun?
Dila bunu da bana söyletme lütfen.
Konuş Sude!
Tamam sakin ol. Cemil Bey ölmeden önce ikinci bir vasiyet hazırlamış. Her şeyi de onda anlatmış. Fırat söyledi.
Sen de bunu bana şimdi mi söylüyorsun?
Ya kimseye anlatma dedi Fırat. Ne yapabilirim? Özür dilerim.
Gel de çıkar beni kendi evimden. Hatta istersen ihbar et. İhbar et dedi beni. Niye dedi o zaman?
Ne?
Hı.
Dila ne, ne oldu? Dila bak benden duymadın tamam mı?
Ne işin var senin burada?
Güneşciğim, sen odana git, resim defterini al, beni bekle. Ben seni almaya geleceğim, tamam mı? Hadi. Evet Ümran Hanım.
Bir senin kibrine bakıyorum. O özgüvenine bakıyorum. Bir de sana bakıyorum. Kimsin sen ya? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Yoksulluğunla, parasızlığınla, yalnızlığınla, kısırlığınla. Ne zannediyorsun sen kendini?
Bana artık saygısızlık yapmanıza izin vermeyeceğim.
Saygısızlık ancak saygı duyulması gerekene yapılır. Kimsin sen ya? Elinde yalnızca oğlumun sevgisi olan zavallı bir tipsin sen. Sana elimi uzattım. Artık kibrinden mi, egondan mı? Niyeyse reddettin. Çünkü güveniyorsun oğluma. Biliyorum. Beni değil seni seçeceğini düşünüyorsun. Ama öyle bir şey olmayacak. Sen benim oğlumla arama giremezsin.
Size söyleyecek tek kelime bile bulamıyorum. Çünkü acıyorum. Hayatınız baştan sona yanılgı.
Sözüm bitmedi daha.
Sözünüz çoktan bitti. Ama siz farkında değilsiniz. Siz kocasını öldürmekten çekinmeyen bir kadınsınız. Fırat'a dua edin. Sizi polise vermedi.
Ne?
Dila. Dila dur.
Ne dedin sen?
Dila.
Babamı gerçekten sen mi öldürdün? Dila. Bu dünyada kötülüğünün dokunmadığı tek bir insan kaldı mı Ümran Hayat'a?
Beni
Abimi kandırdın! Dila dur! Babamı öldürdün! Bırak!
Dila tamam. Tamam bak sen annen gibi değilsin. Lütfen bunu yapmak zorunda değilsin.
Elif karışma! Ben annemin aynısıyım. Ben onun kızıyım, anladın mı beni? Onun gibi olmaktan kurtulmak için tek bir şansım vardı. O da babam. Ama bu kadın sadece onu elimden almadı. Ona benzemekten kurtulma şansımı da elimden aldı.
Tamam sakin Dila.
Şimdi çekil önümden. Yoksa sana da aynısını yaparım.
Efendim bir tanem.
Alo Fırat. Fırat, Dila her şeyi öğrendi. Hemen buraya gelmen lazım. Annene bir şey yapacak.
Bir tanem tamam, sen sakin ol, ben yakındayım zaten, tamam merak etme.
Mehveş Hanım, e, Güneş odasında. Aşağı inmesine sakın izin vermeyin, onun yanında durun. Tamam mı?
Bu babamı öldürdüğüm bitkiler kadar zehirli miydi ha? Ya bu? Bunlar yoksa daha faydalı bitkiler mi? Ha, şifalı mı bu? Sen benim babamı öldürdün, ben de seni öldüreceğim. Üstelik bunu sinsi sinsi yapmama da gerek yok. Nasılsa deliyim ben, değil mi?
Dila hayır yapma.
Bırak! Seni öldüreceğim anne! Anne! Bırak!
Dila!
Bırak beni, bırak!
Dila bırak! Ver şunu bana, ver bir tane. Bak, bak ona. İyi bak. O senin annen.
O benim hiçbir şeyim değil.
Tamam bir tanem. O senin annen. Ve ben senin onun gibi olmana izin vermeyeceğim. Tamam bir tanem.
Ölen benim babam tabii, senin baban değil.
O ikimizin de babasıydı. Anlıyor musun beni? O ikimizin de babasıydı. Babasıydı. İkimizin de babasıydı Güneş. Eğer onu öldürürsen onun değil, kendi hayatını mahvetmiş olacaksın bir tanem. Ben buna izin vermeyeceğim. Tamam mı?
Bunun hesabını vereceksin.
Hadi bir tanem. İçeri git. Hadi.
Bir tanem sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim. İyiyim.
Bu evi terk etmek için sana daha ne kadar, nasıl bir sebep gerekli? Ha? Kaldığın takdirde başına gelecekleri görüyorsun değil mi?
Ne gelecekmiş başıma? Allah'ın delisi, kim inanır ona? Ayrıca sen benim oğlumsun. Beni koruyup kollaman lazım, anlıyor musun?
Kardeşimin hayatını mahvetmene izin vermeyeceğim. Bunu asla yapmayacağım. Şimdi git, sakinleş ve bu evi terk et hemen.
Burası benim evim. Hiçbir yere gitmiyorum.
Açmıyor telefonu. Nereye gitti ki bu kız?
Sude, kesin Sude'ye gitti. Yok, o da açmıyor.
Ümran Ayaz! Çık dışarı! Bak sana kimleri getirdim. Yolun sonuna geldin Ümran Ayaz. Çık dışarı!
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.